Denizli valisi olduğu sırada 2003 yılında geçirdiği trafik kazası nedeniyle yaşamını yitiren efsane vali Recep Yazıcıoğlu'nun kullandığı makam arabası Denizli'deki bir otogaleride 260 bin lira bedelle satışa sunuldu.
Bunun hikayesi 2018'de benim bir arkadaşım, dostum valilikten ihaleye çıkarak aracı satın aldı. 2018'den beri kendisi aracı özenle hafta sonları kullanmak şartıyla garajda sakladı. Ve bu neticede satışa sunalım diye galerimize getirdi aracını. Şu an burada 260 bin TL'den satışa sunduk. Çok aşırı bir yoğun talep var. Milletin ilgisi, alakası Sayın Valimiz Recep Yazıcıoğlu'na. Hatta satılmazsa biz kendimiz burada sergileyip satmamayı düşünüyoruz. Aracımız hatasız. Sayın Valimizin kullandığı gibi 120 bin kilometrede. Bütün orijinalliği, özelliği, her şeyle ilk günkü gibi duruyor. Hiçbir çalışmayan aksamı yok. LPG dahi hiç takılmamış. Denizli'mizin zaten eski valisi olduğu için Denizli'den de çok aşırı talep var. Tabii şehir dışından da çok aşırı talepler var. Neredeyse telefonum hiç susmuyor diyebilirim. Yani çok aşırı bir talep var. Biz de bu kadar olacağını tahmin etmiyorduk ilana koyduğumuzda. Valla çeşitli rakamlar veriyorlar ama biz istediğimiz olursa o şekilde vereceğiz. Efsane valimiz Sayın Recep Yazıcıoğlu'nun makam aracı satışta. Aşırı talep görüyor. Evet.